Ee, Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere lineer cebirde e, lineer bağımsızlık ve germe aksiyonunu anlatacağım. Aslında yani bu konuyu bilenler varsa biraz ileri alabilir. Zaten çok şey anlatmayacağım. Biraz zor şekilde anlatmayacağım. Çok da zor bir konu değil bence ama çok keyifli bir konu. E, fizik için de önemli. Matematikçiler için de önemli. E, aslında işte nedir ne değildir onu anlatacağım. E, ayrıca işte e, ne denir? E, nasıl işte çalıştığını mekanizma anlatacağım. Şimdi şöyle, öncelikle e, lineer bağımsızlık diyelim. Adı üstünde lineer bağımsızlık. Adından anlaşılıyor. Şimdi bir vektör uzayı olacak elimizde. E, bu vektör uzayımız mesela şöyle olsun. E, böyle mesela yazalım. E, istediğimiz şekilde adlandırabiliriz ama mesela U bir virgül U iki. Şu an videoda mıyız? Bakayım ona. Evet, tamam. U iki vektör, U üç vektör, U dört vektör ve gider U N'e. Bunlar bizim bu vektör vektörler vektör uzayını oluşturuyor, tamam. Biz eğer C bir U bir artı C iki U iki vektör cümlelerini böyle yazabilirsek U üç gider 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 C N U N'e ve bunların toplamları bunların toplamları sıfır vektörü iken, sıfır vektörü bakın sıfır değil, sıfır vektörü iken e, ve her C her C eşittir sıfır ise bu bağımsızdır, tamam. Aslında genel hatlarıyla böyle. Şimdi bununla ilgili bir soru çözeceğim. E, germe de, germeyi de bununla ilgili çözeceğim. Bir de bir tane de lineer bağımsız olmayan şeklinde çözeceğim. Germe de şöyle, onu da anlatayım hemen. Germe. Aslında aynı mantık gene. İşte böyle bir vektör uzayımız var. U bir, U iki, U üç böyle gidiyor bu. Tamam. U N'e kadar gidiyor. Şöyle. Sonra gene biz C bir U bir diyoruz. Artı olsun. C iki U iki U olacak. U iki C üç U üç şeklinde yazdığımız C N U N'e kadar. Bunların, bunların da her birini yazıyoruz. Sonra X, Y, Z işte ya da I, J, K şeklinde yazıyoruz. Her birini şu yazdığımız denklemden çıkarabiliyorsak bu da germe aksiyomu diyoruz. Hani şurada sıfır diyorduk ya, sıfır vektörü. Burada da normalde sıfır vektörü nedir? sıfır X şapka değil mi? Virgül ya da artı artı diyelim. Y şapka artı sıfır Z şapka değil mi? İşte burada da X, Y, Z şeklinde yazıp her birini şurada yazdığımız denklem içinde şurada yazdığımız denklem içinden bulma, bulmak isteyeceğiz. Hemen bir tane soruya geçelim. Gayet de anlaşılacaktır. Çok basic ve temel. Ama önemli de çünkü e, yani bir şeyin en azından lineer olarak, lineer cebir olarak işte germe yapıp yapmadığı, işte bazı olup olmadığı bunlarla anlatılıyor. Önemli bir konu. Çok temel bir konu. Yani bilinmesi de fayda var. Örnek diyelim. Bir tane örnek yapalım. Örnek. Tamam. Şimdi örneğimiz şöyle olacak. Bir tane şu an bakıyorum, soruya bakıyorum da bir yerden. Normalde buraya kadar hep kafamda anlattım. Şimdi burası soru. Alfa varmış. Neymiş alfa? Alfa birmiş bu. sıfır, bir, bir. Alfa iki bir, sıfır, bir. Alfa üç de bir, bir, sıfır. Parantezi kapatalım. Şimdi bu soru şu: lineer bağımsızdır. Germe aksiyomu yapar mı? Sınavda da, sınava girerseniz de böyle sorabilirler. Aynen bu şekilde. Lineer bağımsız mıdır? Bağımsız mıdır? Ya da bağımsızdır ispatlayın der mesela. Germe yapar. Yani germe aksiyonu uyar mı? Şimdi bakalım. Neydi teorimiz? U bir alfa bir vektör artı U iki alfa iki vektör artı U üç alfa üç vektör eşittir sıfır vektörü, değil mi? Şimdi bakın U bir sıfır bir bir değil mi U bir? U bir sıfır bir bir. Şöyle. Şimdi şey alfa bir pardon U bir ile çarpacağız. O zaman ne olacak? Bunlar U bir yani U birde U bir U iki U üçte C bir C iki C üç olsa hiç fark etmez. C bir C iki C üç olsa ne olur? C sıfır virgül C bir virgül C bir değil mi? Artı Şuna gelelim. C iki çarpacak. C iki virgül sıfır virgül C iki artı C üç virgül C üç virgül sıfır mıdır? sıfır sıfır sıfır. Tamam. Şimdi şöyle uzaklaştıralım. Hı. Şimdi bakalım. Şimdi parantez unutmuşum. Okey. Şimdi bakın x, x için bakıyorum. sıfır, C iki, C üç. O zaman sıfır değil mi? Tamam. C bir sıfır, C üç. C bir artı sıfır artı sıfır. Tamam. Son olarak da C bir artı C iki sıfır. C bir artı C iki sıfır. Tamam. Bakın. Bu topladığımızda her birinde ne oluyor? Ee, iki C bir, iki C yani iki parantezinde C bir artı C iki artı C üç eşittir sıfır oluyor. Bu da sıfır, sıfır, sıfır da tutarlı. Okey. Bir de şöyle düşünelim. Bir deneyelim. C iki eşittir eksi C üç olsun. E C bir de eksi C üç olsun. Değil mi? E C bir eşittir eksi C iki olsun. Şimdi C bir de eksi C iki değil mi? Şunu şuraya attık. Eksi oldu ya. Burada bir sıkıntı yok. Şunun şeyi nedir? C iki eksi C iki olursa C üç olur. Değil mi? O zaman o zaman ne olur? Şöyle olursa e C bir de eksi C iki idi. C bir eşittir. Ee, ne oldu? C üç oldu. E şimdi C bir hem C üç hem de eksi C üç ise değil mi? Şurada bakın. C bir eksi C üç hem de C üç. O zaman bu sıfırdır. E bu sıfırsa bu da sıfır. O zaman hepsi de sıfırdır. Anlatabildim mi? Buradan çıkıyor. Yani bizim lineer bağımsız mıdır? Lineer bağımsızdır. Okey. Bir de germesini gösterelim hemen kısacık. Şimdi biz nasıl yaptık? Şunu yazdık değil mi? Normalde yani şu sıfır virgül C bir virgül C bir artı C iki virgül sıfır virgül C iki artı C üç virgül C üç virgül sıfır. Değil mi? Bu bu sefer x virgül y virgül z şeklinde yazacağız. Ve x virgül y virgül z'ye eşit mi ona bakacağız. Şimdi bakın. C iki artı C üç x. Tamam. C iki artı C üç x. C bir artı C üç e, nedir? Y. E, C bir artı e, C iki de Z. Tamam. Şimdi bakın bunları toplasak ne olur? Daha deminki aynı çıkacak. iki C bir artı iki C iki. Değil mi? İki parantezinde aynı çıkacak. Çünkü soru aynı ya. <laughs> X artı Y artı Z çıkıyor değil mi? Şimdi bakalım biz bu C bir, C iki, C üç dediğimiz gibi ifade edebiliyoruz mu? X, Y, Z şeklinde ona bakacağız. Eğer ifade edebiliyorsak sorun yok. Şimdi bakalım. Ee, nedir bu? Şimdi şöyle yapacağız. Şurası duracak. Burası önemli. Şurası önemli. Çünkü bakın niye? Şimdi C bir artı C iki artı C üç X artı Y artı Z bölü ikidir. Değil mi? Bunlar aşikar. Şimdi C bir nedir? C bir. C iki artı C, C yani bunu karşılatmamız gerekiyor değil mi? O nedir? X'tir. O zaman bu X'tir aslında. Burası eksi X diye geçer. O zaman bölü iki olduğu için iki x olur. Çıkarırız şuradaki x'te. O zaman ne olur? Burası Y artı Z eksi X bölü iki olur. O zaman C iki nedir? Aynı mantık. C iki, C bir artı C üç. C bir artı C üç hangisi? Şu. Yani her birine birbirinin cinsinden yazılabiliyor mu? Ona bakıyoruz. Yazılıyor değil mi? Yani bu da y'dir. İşte bunu buraya atarız. Eksi y olur. O zaman bu da x artı z eksi y değil mi? Bölü iki. Doğru mu? C iki kapattık. C bir artı C üç. O da y. Tamam. Şimdi bir de şuna bakalım. Son. C üç. O da C bir artı C iki var. Z. Onu da karşı atacağız. O zaman o da nedir? C üç. Ee, eksi z olacak. Değil mi? Ya da o zaman x artı y eksi z bölü iki. Bakın bu da germe yapar demek oluyor. Yani germemiz ve şeyimizi genel denklemden her bir e, işte bu bunlara skaler mi deriz artık? Ne diyorsak işte C bir, C iki, C üç, U bir, U iki artık ne dersiniz? Ona göre yazmaktır aslında. Bir de şöyle bir şey var. Bu konu bitti aslında burada ama şunu bir de matris formüllerle yapmak var. Ben pek kullanmıyorum ama o da şöyle. Ee, şimdi şunları yazdık ya, yakınlaştırın da görün. sıfır bir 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 sıfır sıfır bir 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 sıfır değil mi? Şimdi bakın sıfır sıfır bir şey sıfır bir bir pardon sıfır bir bir sıfır sıfır bir sıfır sıfır bir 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 sıfır. Eğer bunun determinantı eşit değilse sıfır, lineer bağımsızdır. Şunu yanlış mı yazdım? Evet, şimdi yanlış yazmışım. Düzeltelim. sıfır sıfır bir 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 sıfır bir bir sıfır bir son olarak ne? bir bir sıfır. Tamam.
Bunun determinantını alırsınız. Eşit değildir sıfır olduğunu görürsünüz. Lineer bağımsız. Eşit sıfırsa lineer bağımsız değildir. Lineer bağımlıdır. Tamam mı? Aslında konu burada bitti. Ee, bir de şöyle bir şey var. Mesela e, gene şöyle bir şeyimiz olsun. U bir sıfır bir bir, U iki bir sıfır bir olsun. Ben de soruya bakıyorum. Bir dakika. Ee, ve bir de U U üç ha, bir bir iki. Bu lineer işte bağımlı değildir. Bağımsızlığı da gösteriniz der. Şu U olacak. Ha, bunlarda vektör var. Onları da koyalım da hatalı olmasın. Tamam, şimdi bakın. Aynı mantık C bir, C iki, C üç yapıyoruz ya hani. Şöyle tabii bu bir bunlar bir cümle. Vektör cümlesi, şu vektör uzayı. Tamam. Şimdi sıfır bir birden o zaman ne oluyor? sıfır C bir C bir artı C iki sıfır C iki artı C bir C bir şey C üç C üç iki iki C üç C üç iki C üç. Doğru mu? Doğru olsa gerek. Ee, ben de bir yandan bakayım. Doğru soruyu doğru mu yazdım diye. Tamam. Bu eğer lineer bağımsızsa sıfır vektörüne bakacağız. Yani. Ya da matristen çıkar. Bunun aynısını matrise versiniz cevap çıkar. O, o daha basit hatta bu soru için. Neyse. Şimdi bakalım. Soruya geri dönelim. Şimdi ne yapıyorduk? Şunu da şöyle parantez. Bakın. Yani bu x, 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 y, z değil mi? X, y, z. Şimdi sıfır, C iki, o zaman C iki artı C üç, X. E, C bir sıfır, C üç değil mi? O zaman C bir artı C üç, ha şuna x dedim ya, onu o germede, bu bağımsızlıkta sıfırına bakıyoruz. Bağımsızlıkta sıfırdır. C bir artı C üç, C bir artı C üç o da sıfır. Bir de C bir artı C iki artı iki C üç. C bir artı C. Zaten sıkıntı yaratan burası olsa gerek. Şurası. Şimdi bakalım. Şimdi bakın burada C bir eksi C üç değil mi? Mesela C bir K olsa eksi K olacak. Yani onu da onu demeye çalışıyoruz. C iki de nedir? Eksi C üç değil mi? C iki. Ee, tamam. Ee, C bir de eksi C üç. C bir de eksi C üç. Şimdi bakın burada soruda nasıl yaptık?
Hepsi birbirine aynı çıktı. C bir, o zaman C bir hem odur hem odur dedik. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hani mesela şurada ne dedik? İşte C bir C iki eksi C üçtü. Ve C bir C üçtü ama C bir de eksi C üçtü. Şimdi C bir hem C üç, yani C bir hem C üç hem de eksi C üç durumu vardı. E bu da mesela beş olsa beş, o zaman bu eksi beş. C üç nasıl hem beş hem eksi beş olmaz. Tek bir şey olmalı ya değer. O yüzden nasıl oluyor? sıfır olabilir. sıfır oldu, sıfır sıfır sıfır. Şimdi burada öyle bir şey var mı? Bakalım. Şimdi C iki eksi C üç. C bir o da eksi C üç. Değil mi? Ee, e şimdi buraya bunları yazsak sıfır eşittir sıfır çıkacak. Yani gene bize şöyle bir şey vermeyecek. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir şey verse diyeceğiz ki tamam eyvallah. Ama böyle bir şey de vermiyor bu. Hani bir eşitlik, bir ya da çelişki diyelim ya da bir eşitsizlik ya da bir denklem bir şey vermiyor. Bize sadece sıfır eşittir sıfır olduğunu gösteriyor. Zaten zaten sıfır eşittir sıfır olacak mı? Onda bir sorun yok. Yani biz lineer bağımsız mı değil mi diye bakıyoruz. O yüzden bu lineer bağımsız değildir. Buradan direkt, buradan direkt aşikar şekilde çıkıyor. Aa, ama eğer şöyle çıksaydı C bir eşittir eksi C üç. Şuradan da atıyorum C bir eşittir eksi C iki çıksaydı mesela, örnek veriyorum. Şey, eksi C iki çıksaydı C bir eşittir eksi C iki çıktığı için C iki de eksi C üç ya, o zaman e, eksi C iki de artı C üç olurdu. Değil mi? E, o zaman burayı bunu görürdük. Tamam. Şimdi doğru mu oldu? Bakayım bir. C bir eşittir eksi C üç. C bir eşittir eksi C iki. Evet, bu o zaman C iki eşittir artı C üç olduğu zaman C bir eşittir artı C üç oldu. Hem eksi C üç hem artı C üç olduğu için bu da lineer bağımsız oldu. Ama şu an değil. Lineer bağımsız değildir. Tamam. Bir de ikinci olarak buradan daha rahat çözersiniz. Onu da söyleyeyim. Bu soru nezdinde. <laughs> Aslında liseye geç, liseden lisansa geçişte anlattığım bir işte matrisler yöntemi var ya, oradan çok rahat çıkar bu arada. Yani o da şu. Nasıl yapacağız? Şimdi sıfır bir bir diyeceğiz şuna. sıfır bir bir. Hep her birine K diyoruz aslında. K'yı dışarı alıyoruz ölçüsünü. Skaler bir şekilde. C iki sıfır C iki. O zaman bir sıfır bir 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 iki. Tamam. Bunun determinantı alırsınız. Eşittir sıfır olduğunu görürsünüz. Bu da lineer bağımsızdır demektir. Anlatacağım konu bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Anladığınızı düşünüyorum. Çok güzel oldu. Bu akışında oldu. Önemli bir konudur. Bazı boyutlar var. Sonra onun videosunu da yaparım belki. Onun temelidir. Yani bir lineer cebir uzay yapmak bunun üzerine. Umarım sizin için verimli olur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.